Altınay valiziyle tatile mi gidiyormuş?
Hı hı. Tatile gidiyorum.
Valizine neler koydun Altınay?
Göstereyim mi?
Göster.
Tamam. Açamadım ben.
Yardım edeyim.
Açtım. Anne ben açayım. Açtım. İçini açtım. İçini. İçini açamadım.
Otur açayım.
İçinde şekerleme.
Göster bakayım arkadaşlarına.
Aa, şu saç tarak.
Ay küçük tarak çıktı Altınay'a. Tarayalım saçını.
Ama ona Barbie'yi taralım. Barbie tam daha taralım.
Tamam. Başka ne çıkmış?
Şeker. Şeker.
Şeker mi çıkmış?
Şeker. Şeker. Şeker, şeker, şeker. Anne benim bir tane Barbie'm vardı. Onun saçını tarayayım.
Tamam. Dur getireyim ben Barbie'ni.
Hem de güzeller.
Dur.
Hem de böyle bir şey çıktı. Tarak.
Bu bebeğini tara.
Onları tarayayım.
Tara bakayım. Taradın mı?
Tarayalım. Anne bunun saçını tarayamıyorum ben. Hiç.
Bebeğin arkadaşlarına göster.
Bakın bunu dedem almıştı.
Çalıştır bakalım. Koy görsünler.
Geri gitme oraya. Orası yasaklı.
Dur oynasın anneciğim o.